Arslantepe'den Yeditepe'ye temasıyla bu yıl İstanbul'da beşincisi düzenlenen geleneksel Malatya Tanıtım Günleri'nin resmi açılışı İstanbul Yenikapı'da gerçekleştirildi. Malatya Valisi Hulusi Şahin'le Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Malatya Tanıtım Günleri etkinliğinin açılışına katılarak İstanbul'da yaşayan Malatyalılarla bir araya geldi. Beşincisi düzenlenen ve yirmi beş Eylül tarihine kadar sürecek olan etkinlik kapsamında Malatya'nın tarihi ve kültürü başta olmak üzere turistik ve doğal güzellikleri, yöresel yemekleri ve birçok ürünü misafirlere tanıtılacak. Açılış programında konuşan Vali Hulusi Şahin, kısa bir süre önce Malatya Valisi olarak atandığını belirterek amaçlarının Malatya'yı tanıtmak olduğunu söyledi.
Hep Malatya'nın güzelliklerini gördüm. Malatya'nın Malatya'ya sahip oluşunu gördüm. Malatya'yı Malatya yapan Malatyalılar. Malatyalıların memleket sevgisi. Hepimizin hedefi Malatya'yı tanıtmak. Malatyalıları İstanbul'da Malatya ile buluşturmak. Memleket hasretlerini, sıla hasretlerini mümkün olduğu kadar tatmin edecek bir hazırlık yaptık.
İmparatorluklara başkentlik yapmış olan önemli bir şehirde bulunduklarını belirten Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan ise Malatya'nın dolu dolu etkinliklerle tanıtılacağını söyledi.
Biz Malatya'yı tarif ederken diyoruz ki insanlık medeniyetinin başladığı Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri diye tarif ediyoruz. İlk devletin, ilk gümrükleme işlemlerin, ilk sarayın, ilk taş devrinden demir devrine evrilme Malatya'da zuhur etmiştir. Medeniyetin başladığı yer Malatya'dır. Dünyada ilk devletin kurulduğu yer Malatya'dır. İnsanlık tarihinde bu kadar önemli olan bir şehirde yaşamak bizim için bir vecahattir, şereftir. Aynı zamanda bir vebaldir. Biz bu şehirde yaşayan ve şu anda halkın teveccühüyle yerel yönetimin başında olan biri olarak biz de bu şehre hizmet destanı yazmak zorundayız. Biz güzel bir şehirde, imparatorluklara başkentlik yapmış bir şehirde burada bulunuyoruz. Necip Fazıl şöyle tarif ediyor. İstanbul, İstanbul diyor. Ana gibi yar, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar.
Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan İstanbul, İstanbul, İstanbul. Evet, imparatorluklara başkentlik yapmış bir yerde Malatya tanıtım günlerini icra etmek biz Malatyalılar için de bir onurdur. Burada ben Malatyalı hemşerilerime şu seslenişte bulunmak istiyorum. Tabii Malatya tanıtım günleri. Bunları bir hemşeri buluşması, hemşeri hasretinin ötesinde Malatya'nın kültürel, sosyal ve ekonomik yönde tanıması için, tanınması için bir fırsat olarak değerlendirip kendi konu komşumuzu getirip buradaki Malatya'da kültürel mirasımız nedir, sosyal yapımız nedir, kültürel yapımız nedir, ekonomik yapımız nedir ve güneşin altın yumurtası olan kayısının Malatya, Türkiye ve dünya içinde önemini belirtmemiz gerekir diyorum.
Konuşmaların ardından katılımcılar tarafından Arslantepe'den Yeditepe'ye Malatya Tanıtım Günleri temasıyla İstanbul Yenikapı'da açılan standlar gezilerek İstanbul'da yaşayan Malatyalılarla bir araya geldi.